Oynadığı ve yazarlarından biri olduğu Mavi Mağara Prime Video'da çıktı. Film farklı bir aşk hikayesi anlatıyor. Ben de Kerem Bürsin'le bayağı keyifli bir röportaj yaptım. Şimdiden iyi seyirler. Filmi Prime Video'dan izleyebilirsiniz. İlk sorumdan önce nasılsın diye sormak istiyorum. Aynen. Nasılsın, iyi misin, ne yapıyorsun?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. İyiyim ya, iyiyim. Mutluyum. Bakalım. Heyecanlı. Ama iyiyim.
Yarın çıkıyor film.
Yarın çıkıyor.
Aynen.
Yarın çıkıyor, evet. Sen...
Benim sorum da şey olacaktı. Ee, yani ilk defa bir film yazıyorsun ve hani bir sürü senaryo okumuş biri olarak şu ana kadar o yazım süreci senin için nasıl geçti?
Hı hı. Ya şöyle, e, e, tabii ki bu bir ilk aa, ama ya açıkçası üniversiteden beri hep böyle bir senaryo yazım, yani arkadaşlarla e, Los Angeles'ta. Yani o yüzden hep böyle bir senaryo yazma e, alışkanlığım hep bir yerde vardı, bir yer bir yerde kaybolurdu. E, ama mesela bu filmi yazarken e, zaten Osman'la e, birlikte yazdığım e, arkadaşım ve aynı zamanda e, piyasamızın değerli yönetmenlerinden biri. Onunla başka şeyler yazıyorduk, işte başka bir e, projemiz vardı. Sonra bu film bana bir proje gelmişti. O projeden dolayı biz aslında bunu yazdık. Çünkü o projeyi neden yapmak istedi- istediklerini anlamamıştım. Ee, ve artık biraz bu sabun köpüğü olayından da biraz çıkmak istiyor, istiyordum. Ve zaten bence bir sürü şu an oyuncuların em, bir tık derdi de bu. Yani elbette çok güzel şeyler yazılıyor ama bazen gerçekten yazılan şeyler çok sabun köpüğü oluyor. Ve ondan sonra şey diyorsun, yani niye bunu yapmak istiyorsunuz? Yani bu kadar para, bu kadar emek, bu kadar zaman ne için? Eee, ondan sonra işte Osman Osman'a söyledim. Yani okey, biz bir şey sunalım onlara. Çünkü madem aşk yapmamı istiyorlar, bu konuyla alakalı biz bir el atalım. Ee, ondan sonra işte şey, ondan sonra hemen aslında yani bu bu nedense çok hızlı aktı. Ee, yazım süreci çok hızlı aktı. Yani o fikir hemen geldiğinde, e, hatta o toplantıdan döndüm. Osman vardı evimde, işte Kemal ortağım vardı. Yerde yattım, böyle gitar çalıyorum falan filan. Sonra herkes bir konuşuyor falan filan. Sonra bir sessizlik oldu. Sonra bunu bir düşündüm. Sonra onlara hemen sundum. Ondan sonra hemen salona gidip ya da şey e, ofise kağıtta yazmaya başladım.
Kağıda yazdım.
Şeyleri, o hala duruyor, o tatlı. Ee, sahne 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 bütün finale kadar yazdık. O yüzden bizim şablonumuz hemen yani o iki saat, üç saat ne kadar sürdüyse hemen hazır oldu. Ee, sonra ertesi gün kağıda beş gün sonra bitirdik draftı.
Sonra sağ olsun Amazon gerçekten yani başından beri çok inandılar bu projeye ve, em, yani Tara Erer, e, bayağı yani kaç iki bin yirmi ikide ilk bu yazıldı. Yani o, o zamandan beri hep bu projenin üstündeydi. Em, ve sonra doğru zaman olunca yapalım dedik. Ve sonra tabii şey ama iki sene geçtikten sonra aradan o senaryoyu okuduktan sonra şey, şey oldum. Oldum. Bayağı bir değişmesi lazım.
<laughs>
Bayağı bir değişmesi lazım. O yüzden bayağı bir değişti. Ama evet.
Peki şey, yani sürekli bir şeyler yazıyorum diyordun.
Hı hı.
Ee, hem kendini ifade etmek için yazıyorsun diye tahmin ediyorum.
Tabii.
Ee, hiç böyle kısa hikaye yazıyor musun? Ya da genelde kafanı toplamak için günlük yazıyor musun? Ya da böyle hikayelerini hiç paylaştın mı daha önce? Yani üniversitedeyken falan, dergilerde ya da.
Hı hı. Ee, ün- yok, üniversitede yok. Ee, bir tane bir western yazmıştım kısa, e, kısa film onu çekecektik ama param yani para bulamadık. O yüzden çekemedik.
Öğrenci filmi gibi mi çekecek?
Evet, evet.
Aynen.
Ee, üniversitede bayağı yani in-house her şeyi hallediyorduk. Sadece şey gerçekten e, parayı toplayamadık. E, ama mesela o senaryo duruyor hala. E, ve şey de hoşuma gidiyor. Mesela e, Unforgiven'in senaryosu yani Clint Eastwood onu seneler önce yazmış ama şey yani doğru yaşta değilim diye adam bekletti, bekletti, bekletti. Ondan sonra Unforgiven gibi bir film çıktı. Yani o yüzden şey güzel, şeyi seviyorum. Bazı bence fikirler veya hikayeler, senaryolar ben bazen şarap gibi yani anladın mı? Beklemesi lazım. Am, ama e, sorun neydi ya onu hatırlamaya çalışıyorum.
Ha, daha önce yani bir, bir yerde paylaştın mı yazılarını ya da aynen.
Ha, paylaşmadım. Yok, paylaşmadım. Ee, yok, o galiba artık bununla birlikte başlayacak yani. Çünkü bayağı bir proje var.
Başka şeyler yazmaya devam o zaman.
Tabii, tabii.
E, Bir de şey soracaktım ben. Ee, hani yazarlara tavsiye olarak Scorsese de diyor bazen e, ne biliyorsanız onu yazın diye.
Hı hı.
Yani en iyi bildiğiniz şey kendinizle ilgili şey diye.
Kesinlikle.
Bu filmde mesela kendinden koyduğun şeyler neydi filme?
Hı hı. Ya kendimden koyduğum mesela o anne dua olayı tamamen benim yani annemin benim çocukluğumda e, söylediği bir şeydi E, veya köpek, Portos. Yani o o o o tarz böyle tatlı nüanslar yes ama daha duygusal ve metaforik şeylere indiğimizde bence o biraz daha aşkla alakalı Kerem'in sorguladığı şeyler. Anlatabiliyor muyum? Yani ve biraz da insanların da konuşabilmesi yani gerçekten aldatmak nedir? Yani biriyle yazışmak aldatma yani bu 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 şeyler var ya em, ve aynı zamanda bilmiyorum ya ben yani biraz şeyden de sıkılmıştım em, ki izlediği yani tabii biliyorsunuz yani günün sonunda yazılan bir versiyon var ve izlediğimiz bir versiyon var. Yani bizim bence e, senaryo üstündeki versiyonumuz bir tık daha toksik bir ilişki üzerineydi. E, tabii montajda o yani şey diyorsun wow this is çok fazla e, çıkar şey yap falan. Ama e, biraz da şey de önemli bence yani e, Karakterlerin lekelenmesi önemli bir şey. No one, yani hiç kimse böyle muazzam olamaz. Bir aşk dediğin şey de muazzam olamaz.
Hı hı.
Biraz derdimiz oydu. Yani sabun köpüğü değil. Yani hepimiz bunu yaşıyoruz, deneyimliyoruz. O yüzden öyle.
Peki o sabun köpüğü meselesi sence niye öyle? Yani
Yani bence biraz e, easy entertainment olarak görülüyor. Yani hiç kim yani hiç kimse bir şey sorgulamak zorunda değil. Hiç kimseye yani eleştirel bir e, e, duruma çok sokamıyorsun. E, it's şey güvenli bence. Ama
güvenli olduğu için değil mi? Aynen.
bence bence yüzde yüz öyle.
Hı hı. Sabun köpüğü. Aynen.
Sabun köpüğü yani e, ki olabilir.
Hı hı.
Yani ben de sabun köpüğünde yer almışımdır, al alırım da. Sadece eee bilmiyorum ya. Yani bu dönemimde, o dönemimde hele öyle bir şey yapmak istemedim.
Yani insanın her zaman farklı şeylere ihtiyacı oluyor ama yani biz seyirciler için de her şey aynı şekilde olduğunda da insan çeşitlilik arıyor yani.
Aynen. Evet.
Benim de şimdi sabun köpüğü bir sorum var.
Tabii.
<laughs> Ee, filmde ilk sahnede karakterin flörtleştiğini görüyoruz, iki ana karakterin.
Ha. Yes. Evet. Kesinlikle bak mesela. Yüzde yüz sabun köpüğü ama vermen lazım biraz.
<laughs> Aynen. <laughs> Aynen, ben de sana e, tavsiyeler soracaktım.
Evet.
Senin flörtleşme hareketlerinle ve yani hem yurt dışında yaşamış hem de burada yaşamış biri olarak flörtleşme sahnesi Türkiye'de ve yurt dışında nasıl farklılaşıyor sence?
Hı. Ha. Şeyde emm, yani e, film dizilerimizde.
Diyor senin hayatında da a- aynen aynen aynen.
Ha, gerçek hayatta. Ha, okey.
O yüzden sabun köpüğü sorusu dedik.
Bilmiyorum ya. Eee, kesinlikle kültürel bir farklılık var ki normal her yerde var. Eee, bilmiyorum ya ben çok iyi değilim bu konuda.
<laughs> Öyle mi?
Aynen. Şöyle e, ama onu hemen söylüyorum zaten.
İyi olmadığını.
Bu konuda çok iyi değilim ama
Hı hı. Açığımda bir şeyler de.
yani hoşuma gidiyorsun ya da neyse anladın mı?
<laughs> Aynen.
Ee, ya da ya, dürüst olmak bence her zaman güzel bir şey. Zaten oradan da komiklik çıkınca müthiş yani karşı tarafta gülüyorsa sen de gülüyorsan o zaman. Ama genelde kendimle dalga geçmekle geçiyor herhalde. O flört şeyim bilmiyorum.
Ha, aynen.
Bilmiyorum yani yokum çok iyi değilim.
Dışarıda insanlar tam tersi bir şey düşünüyor olabilirler. Hani direkt aynen böyle yürüyüp aynen.
Benimle mi alakalı? Bilmiyorum bence dışarıdan evet ben olabilir ama yok. Ben e, utangaç biriyim ya.
Hı hı.
Evet. Ama mesela o sahne yani o benim için hayal yani anladın mı? Mesela Kerem'e sorsan yani ben öyle olmasını isterim yani.
Ha, istersin.
Gerçek yüzde yüz.
Hı hı.
Yani gördüm, aşık oldum, done.
Hı hı.
Çok isterim.
Oluyor mu öyle?
Aa, ben oldu.
Gördüğün insanlara aşık oluyor musun? Hı hı.
Oldu. Oldu bir kez.
<laughs>
Evet. Öyle.
Bazen yani herkes on on dakikamız var. Güzel, gayet iyi.
Ha müthiş. Tamam. Çocuklara da gireriz. İşte sekiz çocuk yapacağım. Şaka yapıyorum.
<laughs>
Şaka yapıyorum.
Ee, hikaye anlatmakla ilgili biraz daha derdinle alakalı konuşmak istiyorum.
Hı.
Biraz değindin ama ne zamandır bir şey anlatma ihtiyacı hissediyorsun ve bir oyuncu olarak sürekli hani başkalarının projelerinde yer almak şey açısından güzel. Hani başka insanların sesine yardımcı oluyorsun kendi sesini et- ekleyerek.
Tabii.
Ama ne zamandır kendi sesinle sen de bir şeyler yapmak istiyorsun? Zaten yapımcılıkta yapmıştın ama aynen bu genel hikaye anlatıcılığına bakış açını biraz daha açmak istiyorum.
Hı. Hı. Bence o hep vardı. Ee, üniversiteden beri vardı. Çünkü yani üniversitede gerçekten şeyi de görebildim yani bu kameranın arka tarafı da çok keyifli. Yani tam oyunculuk harika bir şey. Eee, ama hep o yani çünkü yani olayın totaline baktığında önemli bir şey. Yani illa passion project olmak zorunda değil, anlatabiliyor muyum? Yani hiç kimsenin almayacağı ya da anlamayacağı ama senin sadece anlayabileceğin ve egonu biraz okşamak için yaptığın bir proje çok mantıklı gelmiyor bana. Ama yani evet, yani şeyi düşünürsen bu bir endüstri, bu olayın içinde para var. İnsanların derdi para kazanmak. Para kazanırken de ama ne yapmak? Aynı zamanda güzel bir şey vaat etmek, vermek, entertain etmek neyse. Bence e, onun bir kısmında olunca okey, güzel. Ee, bazen işe yarıyor, bazen işe yaramıyor. Bazen işini yapabiliyorsun doğru düzgün, bazen işini yapamıyorsun ve o proje bitiyor ya da konuşulmuyor ya da neyse. Ee, ama eee, evet, yani böyle bir fırsat her zaman varsa eee, ki ilk başta bunu çok rahat böyle dillendiremiyordum. Anlatabiliyor muyum? Çünkü ilk başta ne yapman lazım? Evet, önce bir yerini edinmen lazım bence. Yani bir önce kendini de kanıtlaman lazım maalesef ki.
Hı hı.
Emm, ama onu yaptıktan sonra evet, yani ben çünkü hep biliyordum yani üretici olmak istediğimi. Emm, doğru zamanda doğru fırsatlar şey yaparak ki ben ilk kariyerimin ilk senesi Türkiye'de eee, şey Cemal Okan'a Taf ki çok sevdiğim bir abim, ona bir senaryo yollamıştım. O da geri dönüp şey dedi, oğlum burası Türkiye.
<laughs> O daha farklı bir senaryo muydu?
Okey dedim. Eee, daha yani anladın mı? Çok daha böyle manyak bütçeli falan ya anlatabiliyor muyum? Eee, <laughs> ama tabii yani uzayda vardı, o da vardı, her şey vardı.
Bilim kurgu tarzı bir şeyler. <laughs>
Eee, ama tabii o şeyi anlamadım.
Duruyor o zaman senaryo.
Duruyor. Duruyor. Yok duruyor ya, bir sürü senaryo duruyor.
<laughs>
Eee, ama şey eee, bir şeyi anlamak da önemli ama yani bir iş, bir, sırf, sırf bir şeye heveslendin diye onu yapmak doğru gelmiyor bana. Yani gerçekten bir sürü insana sordum yani iyi mi? Değilse boş vereceğim yani gerçekten çok zaman alıyor o bu zart zurt ama Birkaç kişiden sonra böyle yok yani okumayı seviyoruz gibi bir şeyler gelince dedim. Yani oyuncu çok var. Var yani. Oyuncu çok var yani.
<laughs>
Okey, ben de artık belki bir nokta yani birkaç sene sonra herhalde yani ya bilmiyorum şey olmak lazım herhalde yani. Yani yaşayan organizmalarız, anlatabiliyor muyum? Gelişmemiz, ben benim için gelişim çok önemli.
Hı hı.
Bu tarafta da gelişmeyi çok istiyorum. Tabii oyunculuk hep yaparım ee, ama
Manşetlere oyunculuğu bırakacak beş seneye dedi.
yok yok.
<laughs>
Yo, hep olur. Sadece gerçekten arkası beni çok heyecanlandırıyor.
Hı hı. O zaman yönetmenlik de
İnşallah. Yönet, yani yönetmenlik de inşallah olur bir gün. Bakalım ya.
Hı hı. Ki, e, biraz daha bu filmin anlattığı bir şeyden sormak istiyorum. Senin için aşk ne demek? Biraz önce de değindin, hani bazen düşündüğü gibi olabilmiyor insanların diye. Sen bununla ilgili ne düşünüyorsun? Bu filmde neler demeye çalıştın?
Hı. Ee, bu filmde bence ana mesajımız şuydu. Yani e, şöyle yani hayat gerçekten em, çok hızlı, hızlı geçen ve akan bir şey. Em, ve o yüzden de yani orada da yani aşk, aşk, aşk sonsuz bir şey olabilir. Em, biraz da esas bence e, Cem için e, pişmanlıklarını habire aklından geçirmesi. Yani keşke öyle yapmasaydım da böyle yapsaydım ya da şöyle de böyle. Yani bu keşkelerle hayat geçmez. Eee, ve bazen o keşkeler içinde çok geç oluyor. Eee, biraz bu. Ama benim için aşk bilmiyorum yani bence aşk gerçekten yani her şey gibi yaşayan bir şey ya. Eee, yani o yüzden onu ona aynı zamanda bence aşk bir şans. Bence herkes aşık değil. Ee, bence herkes aşık olmuyordur bu hayatta. Eee, yani biraz şey gibi yani belki evet herkesin bir hayatını bir aşk şeyi olabilir ama yani onu yakalamak. Yani belki benim için elli yılda birse o zaman bir kez o aşk fırsatım olur ve yakaladığımda alırım ya da kaçırırım oluyor. Yani o yüzden bence kişiye göre değişiyor ama onu hissettiğinde veya hissediyorsan o zaman bence o yaşayan bir şey ve onu yaşayan bir şey olarak eee, görmek ve algılamak ve davranmak önemli. Yani beslemek.
Zaman konusunda da yani hem filmde hem de biraz önce dediğin gibi zamanın geçtiğini nasıl anlayam yani anlayamayabiliyorsun bazen.
Yeah,
O zaman bunun hakkında da bayağı düşünüyorsun.
tabii. Yani benim için e, başka işte bu dokuz yıldır bir projem. Emm, ölüm ölüm çok i- ilginç bir şey bence. Emm, o yüzden evet herhalde ölümle alakalı birkaç bir şey yazarım. Bir film. Evet. Nedense bir Yo yani bilmiyorum yani e, İlginç yani ilginç şeyler.
Yani ölümle yüzleşme üstüne gibi.
Düşünmesi de çok ilginç şeyler. Ölüm zaman zaman ölüm falan filan.
Aynen.
Yani anlatabiliyor muyum? Yani çok derinlere girebiliriz. Ee, ama yapalım, yapalım.
Yani bir ara yapalım. Daha uzun.
Yüzde yüz.
Aynen, güzel olur. Bir de şeye değinmek istiyorum ya. Ben pandemi zamanında Sharktopus'u izlemiştim. Ve e, yani senin röportajlarına baktığımda da hep böyle komik bir yerden geliyormuş gibi Sharktopus'tan bahsediliyor. Ama aslında orada hani Can Evrenol'la yaptığın videoda da e, yani Roger Corman diye çok önemli bir yapımcıyla çalışmıştın.
Evet.
E, o senin için nasıldı? Bir daha sormak istedim.
Tabii.
Yani ve en son filmi ne zaman izledin?
E,
Onu da merak ediyorum.
hangisini?
Sharktopus'u. Tekrar izledin mi?
Ben mi ne zaman izledim?
Aynen.
Hayır. Hayır. Am, herhalde ilk Sci-Fi kanalında yayınlandığında benim işte o, o zamanlar bir Los Angeles'ta bir evde üç kişi yaşıyorduk. Eee, ve bir parti düzenlemişlerdi. Ben de böyle aralarda bakıyordum en son o zaman eee, ve bazen böyle klipler falan görüyordum. Ama eee, güzel ya yani onu yani tabii ya bilmiyorum ben o kadar mutlu oluyorum ki yani hayat bu hikayenin biraz Roger'la başlaması, um, Sharktopus ki ilk başta da Blood Coast diye bir filmdi. Sonra birden Sharktopus oldu. Ben ne oluyoruz dedim. Sonra <laughs> şey dediler yani welcome this is Roger's World gibi böyle anlamadım yani niye falan. Ama çok eğlendim. Eric Roberts falan. Yani güzel bir deneyimdi. Bir de yani ilk yani bir de başroldüm birden. Yani anlatabiliyor muyum? Tamam ne kadar böyle B-movie olsa da ama şeyi de biliyorsun adamı da böyle o sene de şansıma, benim şansıma oldu.
İnanılmaz.
O sene Oscar'ı da aldı. Ee, o yüzden çok Roger konuşuluyordu. O yüzden Sharktopus da çok konuşulmaya var. Radyoda, orada, burada. Ama tabii ben yani um, çok böyle kom, yani ben hala yani şey mesela şey hatırlıyorum yani işe gidiyorum Sharktopus konuşuyorlar. Şimdi lan ben bu filmde oynuyorum ama hala böyle iğrenç işime gidiyorum, anlatabiliyor muyum?
<laughs> İşin neydi o sırada?
O sıra şoförlük yok daha sonraydı. Ee, o sıra şeydim. Spor salonunda havlu temizliyordum. Havluları toplayıp havluları yıkıyordum. Ee,
Sharktopus'tan sonra yani.
hem önce sonra bir, bir ay gittim Sharktopus'u çektim. Sonra anladım ki hayatım değişmeyecek galiba bu filmle.
Devam.
<laughs> O yüzden devam ettim. Ama güzeldi ya yani gerçekten. Bu, yani bu olay bir hikaye günün sonunda yaşadığımız hayat değil mi? Senin hikayen, benim hikayem, sizlerin hikayesi. Ee, ve şey yani biraz galiba yaş da ilerledikçe şey düşünüyorsun yani hikayeni düşünüyorsun ve şey bu, bu hikaye çok hoşuma gidiyor. Yani bu Sharktopus'un bu hikayenin bir yerinde yer alması, bu absürt şekilde.
Çok matrak. Aynen, çok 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 keyifli ya.
Yani şey çünkü yani şeye bakıyorsun yani Jack Nicholson'ın da kariyerinde Roger'la başladı. James Cameron olsun yani Tarantino.
Tarantino büyük hayranı.
Yani o yüzden şey diyorsun yani ne kadar şanslı. Adam yaşlıydı. Zaten geçen yılda e, vefat etti. O yüzden yeah,
Peki ondan kaptığın bir şey var mıydı yazarken? Ya da mesela B-movie'lerin çekimi bazen hızlı ve pratik oluyor. Çok değişik çözümler buluyorlar zor şeylere.
tabii.
Oradan kazandığın şeyler var mıydı?
Ya şöyle diyeyim yani biz aslında Türkiye'de yani Roger Türkiye'yi görseydi Türkiye'deki bu piyasamızı şeyimizi bayağı hepimizi alkışlayıp genius'sınız derdi. Yani adamın çünkü hep hayali buydu.
<laughs>
Yani üç günde dört günde çekeyim satayım. Üç günde dört yani ve biz bunu haftada yapıyor. Yani şok olurdu muhtemelen. O yüzden um, hayır biraz şöyleydi herhalde. Tam Roger'ın şeyine alıştım sonra buraya geldim okey diyorsun.
Zaten.
Ondan sonra bir bakıyorsun okey.
<laughs>
Yani herhalde hiç o böyle o Hollywood'un şeyini göremeyeceğim oluyorsun yani. Ama yok burası da çok tatlı. Ee, ama tamamen Roger ekolü burası. Hızlı.
Doğru düşününce aynı kafa, aynen.
Yüzde yüz, yüzde yüz. Ee, o yüzden ya bu ama bak buranın kesinlikle kazandırdığı çok şey var. Ee, ama senaryo yani bilmiyorum.
Senaryo dışında her şey
Yani evet ama şunu da görüyorsun. Evet böyle olmaması lazım. Olmaması gereken çok şey de görüyorsun. O yüzden yani tek isteğim evet e, yani bilmiyorum yani tabii yakın arkadaşlarım da buna çok şahit. Yani bir de menajerim ve takımımız yani son kaç yıldır e, yazmak ama ne için yazmak? Yani gerçekten evet yani bu piyasadan e, iyi şeyler çıksın. E, bu, bunu derken başka hiç kimseye aslında şey yapmaya çalışmıyorum. Sadece yani daha iyi olmak kötü bir şey olmamalı. Anlatabiliyor muyum? Ve yani umuyorum ki gerçekten em, çok daha fazla insan bu piyasayı bu şekilde e, veya teknik şekilde o soundstage'ler olabilir, doğru düzgün platolar olabilir. Yani çünkü çok potansiyeli olan bir yerde yani bilmiyorum işim bittikten sonra tatile gitmek beni kesmiyor. Anlatabiliyor muyum?
<laughs> rahat olmuyordur tatil.
Yok yani o zaman okey hadi bir yani anlatabiliyor muyum? Eee, o yüzden bakalım heyecanlı.
Bittik. Tamam. Ee, <laughs> O zaman umarım aynen senin gibi böyle sektörde yüksek sesi olan insanlar böyle farklı şeyler yapmaya devam ederler ve ilgilendiği şeyleri de anlatırlar.
Bilerek sekiz dakika konuşmak zorundayım falan. <laughs> Şaka yapıyorum. İnşallah bakalım.
Bize de konuşacak şeyler olur yani ya da izleyecek.
Umarım beğenirsiniz.
Aynen.
Yoksa yani ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Bir ara daha uzun da konuşmak isterim.
İnşallah yüzde yüz kesinlikle.
Aynen. Film için de tebrik ederim şimdiden.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Az daha tanıyamıyordum.
Ha.
Geldin.
Bekledin.
Evet.
Neden?
Neden beklettin?
Emin olmak için.
<laughs> Emin olmak için ha.